Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör, Sayın Göksun Belediye Başkanımız Coşkun Aydın ve İlçe Başkanımız Mustafa Akgül, eski Belediye Başkanımız Fatih Erkoç ve AKDO Yönetim Kurulu Başkanımız Ahmet Davarcıoğlu ve değerli iş adamlarımıza hoş geldiniz diyorum. Diğer halkımıza da hoş geldiniz diyorum. Burada bizler Hacıağalar ailesi olarak Akdo'yu Ahmet Davarcıoğlu Bey'in franchisingini alarak Göksun'umuza kazandırmış bulunmaktayız. Burada yaklaşık 8 milyon TL yatırım bedeliyle ve 34 kişilik bir istihdam ile şu anda Göksun halkımıza bir bacasız fabrika şeklinde istihdam sağlamış bulunmaktayız. Tüm Göksun'da hemşehrilerimize hayırlı olsun diliyorum.
Evet.